Nereden gideceğiz? Öl artık. Allah Allah. Lan amına. Bu nasıl çıkıyor ya buraya? Kaç mermisi kaldı? 35 diyor. Bunun kaç mermisi var? 10. Güzel. Mükemmel. Ayağımın altındaki tahtalar çökmese çok daha hoş olacak. Ananı sikim, aşağı düşüyorum. İnelim aşağı, yukarıdan temizleyemeyeceğiz hepsini. Kaldı ki burası kademe kademe aşağı gidiyor galiba. Mermim de bitiyor. Oğlum bunlar daha ne kadar gelecek? Orospu çocuğu hayatımı sikti. Amına kodumun. Neymiş lan bu? Ha burayı açtım. Ulan eski metro oyunlarını özledim ya. Ayrı bir havası vardı onların. Of, burnuma bir güzel yanık kokusu geliyor ekran kartından var ya. Mükemmel ya. Tekneyle devam et. Ananı sikeyim.
Solu merak ettim, gireceğim de bu üstte kapı gibi bir şey var. Normalde buranın aşağıda olması benim de sol tarafa girip burayı açmam gerekmez mi? Abim çok bağırmasanıza ya. O ne amına koyayım? Bu ne lan? Ananı sikeyim, bir sürü varmış bir de. Sülüklere bak. Tamam, arkasından açarız kapıyı. Bakayım. Arkasından nereden? Şuradan gireceğiz. Demek ki yılanın geçtiği yoldan. Niye benim canım gidiyor? Ha bunlar bana tükürük falan mı atıyor? Ananı sikeyim. Şimdi anladım. Ya orası bu çocuğu. Ya amına soktum. Daha demin şuradaydın. Sen nasıl... Oradan da atma tükürük bir zahmet. Ne? Benim pompalının değişik versiyonu. Genişletilmiş şarjörüm var. Gerek yok ya. Kalsın, ne yapacağız? Kullanmıyorum ben onu. E gidelim artık. Büyük ihtimalle bu silahı almak için de bu kısım. Öyle bir esprisi yok buranın. Herhalde o da süs. Zaten pek güçlü bir şeye benzemiyor. Ananın amı. Orospu çocuğu hızlı gitsene. Ananı sikeyim. Adam hayatımı... Allah Allah. Şu yukarıdakiler Half-Life'daki gibi kapmazlar beni değil mi? Aşağıya bir şeyler akıtıyorlar da. Herhalde büyük bir problem oluşturmaz. Tükürmez değil mi bunlar bana? Gerçi tükürüyorlardı. Sizin ananızı sikeyim ben. Orospu çocukları. O canımı kritik seviyeye getirdiler. Yalnız kitim falan da bitti. Dur dur dur, şunları bir öldüreyim. Şuradan birisi tükürür bana ya. Başka var mı? Şu var. Mermilerimi bitirdiler. İbneler. Bir tane daha var. Nerede? Hani? Oğlum sesi geliyor. Şu mu? Bunları vura vura gidelim. İleride bir tane daha varmış. Yukarıdakiler çok büyük bir problem değil herhalde.
Ananı sikeyim. E devam et. Tamam gördüm, sıkıntılı elemanlar. Ne yapayım amına koyayım, ne istiyorsun? Orospu çocuğu. O suya düşmeydik iyiydi ya. Orospu çocuğu bir dakika yerinde dur da atayım. Var mı başka? Galiba yok, devam. Sen bir piçsin oğlum. Yüzüme tükürüp tükürüp duruyorlar ya. Ne bu tık sesi? Niye yarraydık bana verdiyse. Piçin evladı. Ya bir de tükürmeyi de becerebiliyor ya. Ananı sikeyim. Tükürüyorlar gene. Birisi yanıma gelip de tükürdü bak. Gene bak yüzüme attı amına koyayım. Çık şuradan ya. Hayır canım kitim falan da kalmıyor. Bu da çökecek gibi bir sesi geliyor. Gene bak yanıma gelmiş. Gene çıkmazlar değil mi karşıma? Ben nereye gidiyorum ya? Bu filtre sesi miydi? Neyse ben kardeş nasıl bir fantezinin içindeyim ya? Daha gideceğim yerde ebesinin şeyindeymiş. Nereye gidiyorum? Bir saniye. Ait olduğumuz topraklara geri döndük. Metroya şimdiden gitmeliyiz. Farklı bir tren istasyonuna gidiyormuşum şu an. Nereden soldan geldim, bu taraftan çıktım. Gene puzzle yaptırıyorum buna. Yeni filtre mi gerekli gene?
Bunun üstüne mi atlayacağım? Benim teknem vardı zaten. Gerçi o diğer tarafta kaldı herhalde. E şuradan inerim herhalde. Değil mi? Ya ben bunları öldürürüm bir sürü mermi sıkıp da. Nasıl bir faydası olacak bana? Gidelim bakalım. İnşallah kötü şeyler yapmazlar. Ya saldıracakları belli de. Belki saldırmazlar lan. Belki iyi insanlardır. Ananı sikeyim. Onu yapmaya da iyiydi. Dur. Dur dur dur. Load atıyorum. Amına. Yolunu siktiğim. Dur bir load atayım ya. Bunlar sağda solda gezerken de öldürebiliyormuşum ben bunları. İlla çıkmalarına gerek yokmuş. Ulan 38 mermim kaldı. Belki saldırmazlar ya. Gideceğim. Oğlum benim bu filtreler ne kadar hızlı bitiyor. Zırt pırt yeni filtre alıyorum ben. Acaba radyasyon seviyesine göre değişiyor mu filtrenin şeyi? Ömrü. Felaket bir radyasyon var burada. Şunu alabilir miyim? Aldım. Benim eleman ölüyor. O bip bip sesi de büyük ihtimalle radyasyondan kaynaklanıyor. Ne oluyor oğlum? Bizimkinin aklına giriyorlar galiba radyasyondan. Ananı sikeyim. Yine bir şeyler olmaya başladı.
Artyom, come on, wake up.
Ne yapıyorsun kız burada?